Oo. Unreal'da yapmış oyunu lavuk.
Hayır, ben Brookmayan Wolf oynayacağım.
Abi sen Paper'ı oyna. Tablete <laughs> geçme vakti. Geldi mi lan ekran? Ha, kameramızı şöyle yapalım. Tamam. Herhalde sol altta bir bok yoktur. Select language English. Portekiz bir abimiz yapmış bu oyunu. Bir şey değil mi? Bu oyun güzel duruyor bu arada. Bu oyun boktan olmayabilir. Settings. Quality. Normal. Artık bilgisayarım iyi. Bence normale çekebilirim. Oyunun sesi geliyor mu? Görüşürüz abi. Oyunun sesi geliyor mu size? Bana gelmiyor çünkü. Ha yo, geliyor. Çok kısık bir ses var arkada. Tamam. Başlıyorum. Evet, bu oyunun grafikleri güzel. İlginç bir şekilde. Büyük babamın ölümünden bir hafta geçti. Ben de büyük annemin evine gittim. Nasıl olduğunu görmek için. Büyük babamız gebermiş. Biz de büyük annemizin evine gitmişiz. Büyük anne, buradayım. Oyun geliyor mu lan? Ha. Bir şey diyeceğim. Kasıyor yalnız. Ben bunun ayarını low'a tekrar çekeyim. Unreal'da yapmış. E yine kasıyor. Hep kasıyor. Neyse. Büyük anne ölmüş olabilir mi amına koyayım? Her yerde sinek, böcek bir şeyler. Granion mu? Yok. Yayını Games Demos'a geçirmedim. Bir saniye. Kontune. Benim ayak sesim mi o? Oyunda genel bir lag var ama. Bu ne? What I'm doing isn't right. Neyi yanlış yaptım? Beni suçladığını biliyorum. Onun silence neydi ya? Fısıltı mıydı, sessizlik miydi? Silence. Silent mıydı fısıltı? Dilci yok mu lan burada? Sessizlik. Onun sessizliğini görebiliyorum. Ama geri dönmeyecek. Or is there ya da orada mı? Neyse, hayır. Şu an duramam. Burada bir sikiş dönmüş.
Bana yaptığı her şey unutulmayacak. O gittiğini düşünüyor ama hata yapıyor. Ne kadar zaman geçerse geçsin I will repay him. Amına ne diyorsun ya? Üf. Büyük anne aç kapıyı. Ne yapıyorsun? Yakışıyor mu? Kaç yaşında karısın ya? Aa, büyük annemiz bunun içinde. Bir saniye geliyorum şimdi dedi. Sigaralar, faturalar. Radyo var. Radyo açılıyor. Kapan artık. De, çok mutlu <laughs> gözüküyorlar demiş de aynen. Bu ne? Acquired memory diyor. Attık hafızaya bir şeyler. Giyiniyorum diyor. Abi. Kapan. Bu ne? Çakmak. Bu ne? I need to replace circuit breaker. When the power goes out she became more aggressive if she lurking waiting for the right moment. Anlamadım bir bok. Kapanır mısın arkadaşım? F. Ananı sikeyim. Çakmağı yakınca elektrik gitti la. Sigarayı çalamıyorum. Çakmağı çakmasaydım ne olacaktı? Burada niye elektrik var? Kırmızı. Ha, soba. Ya büyük anne. I need to show grandma. Senin büyük anneni sikeyim ben. My mom and uncles. Annem ve amcalar. 4 tane memory bulmam lazımmış. Çık kapalıyken daha azgınmış. 4 tane memory. Memory anı demek, hafıza demek değil miydi ya? Nerede bulabilirim? Ya kadın. Sigarayı alamıyorum bu arada. Oğlum göt kadar ev ne olabilir ki başka? Albüm falan varsa. Burada olabilir mi bir şeyler? Reçel var. Bu ne? Açılmıyor. Çöp kutusu. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aha. Kitchen tongs. Ben bunu niye aldım ki? Eğilme var mı bu oyunda? Yok. Bir anı olsanız nerede saklanırdınız? Kitaplar var. Ama alamıyorum hiçbirini. Bu ne? Aha, şapka. Bunlarda da bir şey olmuyor.
Duvarda tablo falan da yok. Ananı sikerim, ışık söndü lan bir anda. Tablo yok, göremiyorum ki ben tablo başka. Şey var. Aha, ışık geldi lan. Bu kadar kolay mıydı bu? Ben var ya karanlıkta gezecektim oyun boyunca. Komodinin içinde. Komodin yok ki, kapılar açılmıyor amına. Şu da açılmıyor. Öbür taraftan kilitlenmiş. Burada büyük anne var zaten. Why don't you start making some tea? I left with şey, çay yap diyor. Hadi çay yapalım. Portekiz'de de varmış çay. Nasıl yapacağım? Çay değil mi bu? Bardak mı? Amına koyayım, bu nasıl mutfak zaten? Ben bardağı nereden bulacağım? Diğer dolaba. Hangi dolap? Bu nasıl bir ses amına koyayım? Radyoyu açalım ya. Dilan. Ha bardak. Alamıyorum ki. Onu sikerim, ne oluyor? Bu ne? Anahtar saklamış. Görüşürüz Asya. Anahtar saklamış lan çaydanlığın altına. Ya koca kadınsın, uğraştığın şeylere bak Allah aşkına ya. Ben nereye açacağım oğlum peki? Şaka mısın? Büyük annemi mi basacağım? Bas siktir, büyük anneyi basacağım. Sen kapan. Büyük anne. I need a screwdriver. Ne demek bu lan? Kilit kırıcı falan mı? Bu ne lan? Ha. E yok burada kimse. Açmayın. You must be grandpa, grandpa stuff. Bence de cin girmiş. Bu ne? Dezmi, bu ilaçlar o bana verdi. Bana verdiği bu ilaçlar beni yavaşça parçaladı, yok etti. Her gün daha kötü hissediyorum her dozda. Artık devam edemeyeceğim. Ona kendi zehrini tattıracağım. Kim amına koyayım? Dedemiz ölmüş ya. Bu şeker ilacı.
Ahap. I don't even think so man. Büyük annemin bu kadar şey aldığını hatırlamıyordum diyor. Açılıyor mu bunlar? Yo. Dondu mu? Yo, bende donmadı. Aa, ışık açılıyormuş lan. Screwdriver ne demek bir baksanıza. I need a screwdriver diyor. Levye mi demek? Ananı sikerim, ne oluyor? Işık. Işık kendine ayrı yok ki amına koyayım. Burada bir şey mi bulacağım? Fare. Grandma's dog ha, şeyde aldı diyor. Cenazede almış bu kitabı. Tornavida mıymış? E bunun içindedir de açamıyorum bunu. Bu ne? The house is falling apart like a terminal illness. There is so much to fix but I can't find my tools. Fix, tuvalet, fan, phone. Bunları ben yapmayacağım herhalde. Aa, levye. Bir anda Gordon Freeman mı oldum? Half-Life'a <laughs> geçiyormuşum değil mi bir anda? Büyük anne gelmedin değil mi? Screwdriver diyor hala. Burayı mı açacağım önce? Gerçekçi açma. Abo. Büyük annem regl olmuş. Gogest. He locked me in here believing. Beni buraya kilitledi. Kaçabileceğimi inanmıyorum. You don't trap. Öyle bir şeyler. Sabun. Tuvalet kağıdı. Sifon. Tornavida kesin burada değil mi? Sabun. Ayna. Işık. Aa, ışık kapanıyor kendi kendine. Ben temiz sıçarım kardeşim, ben sıçmadım. Tornavidayı nereden bulacağım? Kıyafet var. Karının kendisi yok. Ses etti bize o kadar. Şu dolabın içinde bir şeyler var da hayırlısı. Büyük anne. Tornavida. Var mı? Komodinin üstüne bak hissediyorum. Banyoda anahtar çıkar gibime geldi. Banyoda yoktu hiçbir şey. Ama gidecek başka yerim de yok ki.
Şimdi şu banyoyu inceleyelim. Buralarda bir şeyler yok. Bunun ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Çok eski bir çamaşır makinesi mi? Burada bir şey yok. Kıyafet. Şuralara bak. Ama burada da bir şey yok ki. Ses geliyor. Önce dolabı açalım belki. Hangi dolabı? Açılacak bir dolap yok ki. Şuralar da açılmıyor. Burada da bir şey yok. Yatağına mı sakladın aptal karı? Yastığı falan da kaldıramıyorum. Sonra banyo kilitli dolabı açacağız. Evet evet öyle yapacağız da tornavida bulamıyorum. Görev tornavida. Burada olabilir mi? Şu an çok ucube bir sessizlik var bu evde. Bu ne? Bıçak. E bu ne? Abi götüne mi soktun tornavidayı ya? Allah Allah. Görev sıralaması mı kaydı? Bence onlar bizim görevlerimiz değil bu arada. Ben niye durduk yere bir şeyleri fixleyeyim ki? Circuit breaker, phone, fan, toilet. Diyor ki bir şeyleri düzeltmem lazım diyor. Circuit breaker'ın ne demek olduğunu bilmiyorum. Telefon, fan, tuvalet. Ya fan bu. Ama bizle alakalı bir durum değil bence. Ben bunu nasıl düzelteceğim amına koyayım? Bana olmasa neden göstersin? Mantıklı da. Tuvaleti ben nerede düzelttim? Fon ve fan. Fan bu. Fon nerede? Hadi bakalım fona. Bu ne? Kablo. Oğlum kabloyu sökmüş. Ben buna ne yapabilirim? Circuit breaker devre kesiciymiş. Devre kesiciyse burada bir ibnelik var.
Masanın olduğu yerdeki duvar rafına baksana. Masanın olduğu yerdeki duvar rafı bu. Başka da bir şey yok. Bu ne? Açılmıyor, kapanmıyor. Eşyalarımı bulamıyorum diyor ama bak. I can't find my tools diyor. Aletlerimi bulamıyorum. Şalteri kapatınca bir şey... Şalteri kapatmayı denedim demin. Şalter kapanmadı. Tekrar. Telefona tıklayamıyorum. Bak şaltere tıklamaya çalışacağım. Tıklanmıyor bir daha. Bunlara da tıklanmıyor. Kapı zaten açılmıyor amına koyayım. Hiçbir şey alamıyorum ben buradaki. Tuvalette klozetin içine bak. Tuvalete niye çarpı atıldı? Kapıda... Evet, başından beri öyleydi. Tuvalet hep X'liydi. Bakalım tuvalete. Tuvalette sifon bozuktu zaten. Bunun içinde bir şey mi var? Aa, tornavida burada. Almasa mıydım ya? Bak Ottilia nasıl bildi. Çıkamıyorum. Tornavidayı götüme sokup ölmeyi mi bekleyeceğim? Kapan amına koyumun ışığı. Gidemiyorum oğlum hiçbir yere. Amına koyarım. Tamam ulan, çıkmıyorum tamam. Aa, koşmak için shift'e tıkla diyor. Koşacağım galiba. Ne oluyor? Anneanne. Aha. Lan bunak karı. Ne yapıyorsun orada? Hasta, deli, mal, gay. Ne yapıyorsun? Kaçacağım mı? Yanlış yer, dur. Tamam, kaçacakmışım. Amına koyayım. Amına koyayım, ne oluyor? Geçemiyorum lan. Ya senin selülitini sikeyim, ne yapacağım ben, <laughs> nereye gideceğim?
Fake mi atacağım buna? Ya Rabbi şükür. Nereye gideceğim lan? Gelme. Mala bak lan, gelemiyor. Aa, ışığın içinde şey, ışıkta kayboluyor. Işığı açacakmışım. Bir şey diyeceğim ben sabahtan, aha. Sandalyede. Sabahtan <laughs> akşama kadar ben görev mi yapacağım peki burada? Oğlum gerildim ya, dur. Circuit, fan, tuvalet, phone. Phone. Önce dolabı açacağım. Ben bir şeyi aldım ya. Telefon <laughs> düzeldi kendi kendine. Oydu, oydu, oydu. Biliyorum. Dolabı açacağım, evet. Anne ne? Ablayı götüne olabilir, biliyor musun, götüne sokmuş. Bu ne? 861 yazsanıza. 861, bir de kasa, bir de not. If the medications fail, the plan B is in the books. Blue, red, green. Mavi, kırmızı, yeşil. Is famous point, I hope I won't need it. Arkasındaki resme bakma. Kitap. Şu kitapla alakalı bir şey mi var? Alamıyorum. Ne yapacağım? Kasa vardı. Kasayı açacağım galiba. Aha dur. 861 demişti. Burada mı yapacağım? Bir bok görmüyorum ki. Neye göre yapacağım? 861 mi yoksa?
Ben amına koymuş olabilirim oyunu şu an. Çünkü bir bok görmüyorum. Neye göre yapacağım acaba? Plan B diyor. Kitabın içinde diyor. Kitap bu şeyde. Kasa değildir o bence. Hangi kitap? Başka kitap mı var? 8 sola, 1 sağa, 6 sola. Olabilir mi? Nereden çıkarttın sol olduğunu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olmadı. Bir de sağ deneyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olmuyor. Bununla alakalı değil galiba. Kitapla alakalı bir şey mi yapacağım ya? Evet, mantıklıydı. Bir yerde mantıklıydı. Dur, şu görevlere odaklanmam lazım bence. Circuit Breaker, Phone Fan. Phone demin çalıştı. Lan sikerim lan. Aha. Geldi. Abi geldiler abi. Göreve ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Ne yapacağım? Üstüne mi gideceğim ben bu lavuğun? Gelebiliyor mu lan ışığa? Amına koyayım. <gasps> Nasıl gideceğim oraya? Bunu mu açacağım? Allah belanı versin. Aa, ışıklar da gelmiyor lan. Sen öldüğün gün mezarına sıçacağım biliyorsun değil mi? Koca karı. Dur. Burada olabilir, ışık yok. Kitabını sikeyim senin. Bu nasıl bir kitap ya? Niye alamıyorum ben bu kitabı ya? Niye hiçbir bok olmuyor?
Don't look behind the picture. Resmin arkasına bakma diyor. Bir resim mi bulacağım acaba? Şu mu lan yok? Ananı sikerim senin. Orospu çocuğu, bu ne? Aa, şifreyi bulduk. 13 eksi 4 eksi 2 sol. Emir yapsana bir, sen ODTÜ'lüsün ya. 13. Şunları bir çıkart bakayım. 13 eksi 4 eksi 2. 13. 9 8 7. 7 sol. 6 7 8 9 sağ. 8 eksi 2 2 3 sol değil mi? 7 sol. 9 sağ 3 sol. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3. Amına koyarım böyle. Basit de. Ne oluyor lan? Öldürdük. After the shot she ateş ettikten sonra yine yok oldu. İki el ateş etmek zorunda kaldım. Ön kapıyı açmak için. Arabaya gittim ve polise gittim. Onlara her şeyi anlattım ama polis geldiğinde hiç mermi şey yoktu ve büyük annem orada değildi. İlaçlar bulundu evde. Potasyum sinat yarrak bir şey. Consider Grant was dead diyor. Büyük annem öldü diyor. Nasıl olduysa diyor, exhumed the body, forget this. Bir cesedi bulamadılar diyor. Büyük annem gözükmedi bir daha diyor.
Shadows drift away. Night turns into pale
Kim dedi oraya görev koydularsa onu yapacaksın diye. Ben bu görevleri <laughs> yapmayı bekliyorum. <laughs> Görevlere odaklandım.
the empty hall
<laughs> Unreal'dan yapmışlar. Oyun güzel. Bu arada.
that linger after
Bir tık hikayesel zayıflık vardı ama gerçekten o görevleri niye koydular ki oraya o zaman? Müziği de güzelmiş.
echoes of a distant
Büyükanneyi siktik, öldü gerçekten. Çık artık.
lost within a shattered dream.
Nasıl çıkacağım? Evet, şifre çözmeli ama biraz beyin gerektiriyor. Bende beyin yok. Siz olmasanız <laughs> çözemezdim.